Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber iPhone 15 serisini konuşacağız. iPhone 15 Eylül'de tanıtılacak. Bunu bilen çoğu kişi eğer yeni telefon almak istiyorsa dur ya ben Eylül'e kadar beklerim, iPhone'da almak istiyorum, en azından yeni iPhone almak istiyorum diyor. Ancak dikkat etmeniz gereken bir konu var. O da fiyatlar. Şimdi sizlerle beraber Eylül ayındaki telefon özelliklerini konuşacağız. Ancak şöyle de bir durum var. Arkadaşlar, eğer dolar kuru böyle artmaya devam ederse siz şu anki fiyatları bulamazsınız. Sonuçta Apple bu telefonları yurt dışından getiriyor ve bir maliyetle getiriyor. Eğer kendi maliyeti artarsa tabii ki kendini korumak için daha pahalıya satacak. Eğer iPhone 15 alacaksanız dolar kuru artmaya devam ederse daha yüksek bir fiyatın bizleri beklediğini şimdiden söyleyeyim. Eğer telefon alacaksanız bu tavsiyeyi de vereyim. Videonun kendisine geçmeden önce küçük bir araya da girmek istiyorum. O da şu: bu benim kendi kanalımdaki 3. 4. videom. Apple ile alakalı da 3. videom olması gerekiyor. iOS 17 ile beraber ortalık bayağı bir karışmıştı. Hatta Türkiye'de en çok izlenen iOS 17 videosunda ben sizlere bu odada çekmiştim. Artık farklı bir kanalda değilim. Kendime ait bir kanalda video çekiyorum. Bundan dolayı videoya geçmeden önce beğenmeniz ve yeni kanalıma abone olmanız çok önemli ki sizlerle beraber teknoloji takip edelim. Ayrıca hayırlı olsun yazmayanlar var. Yorumlarınızı da bekliyorum. Gelelim konuya. Eminim iPhone 15 alacak kişiler sızıntıları çok ciddi bir şekilde takip ediyor. Sizler için hepsini araştırdım. Ardından da en mantıklı olanları karşınıza çıkarıyorum. Ve ben size şunu da söylemek istiyorum. Sizin bu videoda gördüğünüz görseller gerçek olmayabilir. Sonuçta sızıntılardan bahsediyoruz. Belki de Apple bizlere fake attı. Belki de bilerek görsel çıkarttı. Tabii ki böyle bir şey yapıyor mu bilmiyoruz ama sızıntılar tabii ki Apple gibi bir firmadan alınmaya çalıştığı için tamamıyla düşük çözünürlüklü ve gerçek olmayabilir. Ama ben sizlere en iyi sızıntıları getirdim. Şimdi iPhone 15'in fiyatıyla beraber başlayalım. iPhone 15'in fiyatı iPhone 14'ün fiyatıyla büyük ihtimalle aynı olacak. Bu en azından ABD'de geçerli. ABD'de de yaklaşık %5'lik bir enflasyon var ve bu enflasyona rağmen Apple fiyatlara orada zam yapmayabilir. Tabii ki bizim gibi böyle zırt pırt %15, %20'lik bir enflasyon oluşmuyor. Bundan dolayı da hemen zam yapılacağı düşünülmüyor. Eylül ayının ortasında çıkan telefonun da Ekim'in başı gibi Türkiye'de olması bekleniyor. Karşımıza iki farklı telefon çıkacak iPhone 15 serisinden. Bunlardan bir tanesi iPhone 15 ve iPhone 15 Plus olacak. Aynı zamanda iPhone 15 Pro serisinde göreceğiz. iPhone 15 Pro serisi de iPhone 15 Pro ve Pro Max'ten oluşacak. 6.1 inç ekran büyüklüğü iPhone 15 ve iPhone 15 Pro'da bizleri karşılarken iPhone 15 Plus ve iPhone 15 Pro Max'te de karşımıza 6.7 inç ekran büyüklüğü çıkacak. Tasarımsal olarak değişiklikler var mı? Biraz da bunu konuşalım. iPhone 15'in tasarımı nasıl olacak sorusu şu şekilde. Bizler iPhone 15 Pro serisinde o bahsettiğim iki telefonda daha ince, daha kavisli bir telefon göreceğiz. Tüm telefonlarda iPhone 15'te de Pro serisinde de karşımıza Type-C girişli bir telefon çıkacak. Peki bu ne ifade eder? Mac'iniz varsa, iPad'iniz varsa ya da evde Android telefonunuz varsa, evde Type-C ile beraber şarj olan bir kulaklığınız varsa artık aynı kabloyla iPhone'ları da şarj edeceğiz. Şu anda benim burada bayağı bir adaptörüm var.
Yarısı iPhone Lightning kullanıyor, yarısı Type-C kullanıyor. Artık bu derdin bitmesini hep beraber istiyoruz. Bundan sonra tüm telefonlarda dinamik ada olacak. iPhone 14 Pro ve Pro Max'te karşımıza çıkan o hareketli dinamik ada artık tüm telefonlarda karşımıza çıkması bekleniyor. Ama ekran tarafında heyecanlanmamız gereken konular var. ProMotion ve her zaman açık ekran. Bunlar bizlerin karşısına geçtiğimiz yıllarda çıkmıştı ve Pro serilerinde görmüştük. Yine iPhone 15 ve iPhone 15 Plus'ta dinamik ada olmasına rağmen ekranda herhangi bir şekilde yüksek yenileme hızı, yani daha akıcı bir görüntü ve aynı zamanda her zaman açık ekran bulunmayacak. Tasarım konusunda merak edeceğiniz son bir detayı ele alacağım. O da Touch ID. Touch ID efsanesi artık bitsin. Apple Face ID'den vazgeçmeyecek. Onu söylemiş olayım. Yani gözüken o. Ama tabii ki de sürprizler olabilir. iOS 17 ile beraber Face ID'yi kullanmaya devam edeceğiz. Bilginiz olsun. Şimdi gelelim sizlerle beraber iPhone 15'in işlemcisine. iPhone 15 ve iPhone 15 Plus, iPhone 14 Pro ve Pro Max'te kullanılan A16 işlemcisini kullanacak. Yani geçtiğimiz yılla aynı işlemciyi kullanacak ki geçtiğimiz yılda da böyle bir şey görmüştük. Apple bunu yapmıştı. Ancak iPhone 15 Pro ve Pro Max telefonunda da karşımıza %20 civarında daha güçlü bir Apple A17 Bionic işlemcisi karşımıza çıkacak. Buradaki işlemci aynı zamanda %35'e kadar daha verimli olacak. Bu da daha uzun batarya süresi olarak karşımıza çıkacak. Geçtiğimiz yıl Apple iPhone 14'te ve iPhone 14 Plus'ta iPhone 13 Pro ve Pro Max'in işlemcisini kullanmıştı. Bunu eleştirmiştik. Aynısını iPhone 15'te de yapabilir ama en başta söylediğim gibi bunun yegane sebebi aslında enflasyon. Apple zam yapmak istemiyor. Bundan dolayı da bazı şeyleri kısıyor. Hatta iPhone 11'in işlemcisinin hala Android amiral gemileriyle beraber karşı karşıya geldiğinde çok güçlü olduğunu söylemişti. Yani işlemciye çok güvendiği için de böyle bir hamle yapıyor olabilir. Ama fiyatı arttırmasın deyip yolumuza devam edelim. Ali Rıza Bey'in keyfi bozulmasın. iPhone 15'in kamerası hakkında da detaylara bakmak gerekiyor. iPhone 15 ile alakalı en büyük sızıntılardan bir tanesi de yine iPhone 15 ve iPhone 15 Plus'ta iPhone 14 Pro serisindeki kameranın kullanılacağı 48 megapiksel çözünürlüğündeki, yine bu güzel bir şey. Ancak iPhone 15 Pro ve Pro Max'te de karşımıza Sony'nin en yeni kamera sensörlerinden bir tanesi çıkacağı. Aynı zamanda bu sensörle beraber geceleri daha yüksek ışık içeri alınırken karşımıza bir kamera daha çıkabilir, o da periskop kamera. Apple aynı rakiplerinde olduğu gibi 5x ya da 10x kayıpsız zoom'u artık bizlere sunabilir. Şu anda biliyorsunuz 1, 2 ve 3x kayıpsız zoom'u bizlere sunabiliyor. Ancak baktığınızda 5'i ya da 10'u sunamıyordu. Samsung gibi, Xiaomi gibi diğer markalar çok öndeydi. Apple bunu bariz bir şekilde kapatabilir. Ve son olarak şunu söyleyeceğim. Merak edenler olabilir. iPhone 15 ve iPhone 15 Plus'ta kaç tane kamera olacak? Tabii ki yıllardır süre geldiği gibi iPhone 15 ve Plus'ta da arkadaşlar iki tane kamera olacak. Bir tanesi ana ve geniş. Eğer üçüncü kamerayı arıyorsak, yani periskop ya da 3x zoom yapacak bir kamera istiyorsanız da iPhone 15 Pro veya Pro Max'i almak zorunda kalacağız. Bence bu iyi bir şey çünkü eğer sizler fazla para vermek istemiyorsanız iki tane kamera zaten yeterli. Aslında Pro ve Pro Max telefonlarına daha fazla para vererek istediğiniz şeylere de erişebiliyorsunuz. Kamera tarafında durumlar bu şekildeydi. iPhone 15 Pro ve Pro Max modellerinde Wi-Fi 6E bizleri bekliyor olabilir. Wi-Fi 6'yı geçtik. Bakın Wi-Fi 6E'den bahsediyorum. Şu anda benim evimde kullandığım modem, şirketinizde kullandığınız modem. Bunlar eğer Wi-Fi 6E ile uyumlu olursa ve internet bağlantınız da güçlü olursa iPhone 15 Pro serisinde sizleri güçlü bir internet bağlantısı bekliyor. Yani hızlı bir şekilde oyun indirme, hızlı bir şekilde upload etme, bunlar güzel detaylar. 5G tabii ki de bizlere sunuluyor yeni telefonlarda. Türkiye'ye geldiği zaman 5G bizler de artık kullanmaya başlayacağız ki 5G'nin de yakın zamanda ülkemizde sunulmasını bekliyorum. Kötü haberlerden bazıları şu olabilir. eSIM artık Apple tarafından kullanılmaya daha da fazla başlanıyor. Biliyorsunuz ABD'den bir telefon aldığınızda telefonu artık sim kart takamıyordunuz. Sadece QR kodu okutuyordunuz. Şu anda belli başlı ülkemizde de operatörlerde bulunuyor. Ancak Türkiye bence hazır değil buna ve bundan dolayı da Türkiye'de yine fiziksel sim kartlı bir iPhone 15 serisini göreceğiz. Ancak Apple belli başlı ülkelerde tekrar fiziksel sim kartı ortadan kaldırabilir. Bilginiz olsun. Mesela sizler ABD'den telefon aldığınızda karşınıza direkt olarak sim kart olmayan bir telefon çıkarken Türkiye'den aldığınızda belli başlı yine bizim gibi ülkelerden aldığınızda bunu görmüş olacaksınız. Genel olarak baktığımızda iPhone 15 ve iPhone 15 Pro serisi beklendik bir şekilde karşımıza çıkıyor. En büyük yenilikler bence Type-C ve tüm telefonlarda dinamik ada olması. Dinamik ada çokça fazla seviliyor ki iOS 17'de daha da fazla geliştirilmesi bekleniyor. Batarya tüm telefonlarda belki de işlemciler sayesinde daha da iyi bir hale gelecek. Kamera tabii ki de her zamanki gibi daha da gelişmiş olacak ve periskop kamerayla beraber iPhone'la artık daha da yakını görebileceğiz. Ben sizlere şimdilik bu kadar fikirlerimi söylemiş oldum. Sizlerden bir ricam var. Bu videoyu beğenmeniz ve yorum yapmanız. Aynı zamanda açıklamalar kısmına link bırakıyorum. Oradaki linkten sizlere tavsiye etmiş olduğum telefonları, hatta üzerimde giymiş olduğum tişörtü bile görebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.